Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Pro. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Age of 2'de Türkiye, Milliyetçi Türkiye arkadaşlar. Şu an Türkiye olarak gözüküyor olabilir ama izleyin ve görün.
Arkada çekim ekibinde bir kişi, ben. Müzik ayarladım.
Zorluğumuz efsanevi, savaşçısı klasik, sonunda zor ve efsanevi yapabilirim. Oyuncusu %140, eğer saldırganlığınız da %40. Odan lafı uzatmadan başlayalım. Hemen başkentteki orduyu dağıtıyorum. 750 ordu da gelirimize çok etki ediyor. Onu dağıtmasak milyonlarca eksiye düşüyorduk ya. Neyse, şaka bir yana. Vergiler, mallar, yatırımları ayarlayalım. Ayarlayabilirsem tabii, şu an o kadar küçük ki ekran. Bu videoyu telefonumdan çekiyorum arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız tabii ki de videoyu beğenip bu videodan kanala abone olup yorum yapıp bildirimleri açabilirsiniz. 7. Şunu da 7 yapayım. Sonra şu 13. Sen de 8. Hadi bakayım. Ve turumuzu atladık. Buradan Milliyetçi Türkiye'yi seçiyoruz arkadaşlar. Nerede? Büyük Turan'ı kuracağız. Milliyetçi Türkiye. Evet abi, bakın bize. Ne diyor? Mutluluk %70 üstünde olmalı. Yani ne diyor? Bu ne? Ya mutluluğumuz niye yok? Abi mutluluk yok. Ülkede mutluluk yok. Abi ölüyoruz. İnşallah vergi almamı etki eder ya. 17. O tamam, hızlı yükseliyor, güzel. Şimdi halkımızı mutlu etmek için ilk tamam, sadece Turan sınırlarını almayı planlıyorum arkadaşlar bu seride.
Kıbrıs'ı da al. Kıbrıs'ı da al. Kıbrıs'ın tamamını al. İran'ı al.
Abi Kıbrıs'ta bile bu kadar ordu bastık ya. Abi Kuzey Kıbrıs'la savaşmak istemiyorum ben ya.
Ultimatom yolla.
Eyalette yeter, evet. Kaydet. 13.000 orduyla girerim. Adam reddetti. Savaşı sen istedin KKTC. Üzgünüm kardeşim. Turan'ı kurmak için lazımdı bu. Şimdi KKTC'nin tüm topraklarını alıyorum diyecektim. Allah aşkına ya.
Böyle daha iyi değil mi arkadaşlar? Şimdi nereler gerekiyor? Turan için Rusya ile büyük bir savaş yapmamız gerekecek. Bu arada arkadaşlar şu iki toprağı da alacağım. Turan'ı kurmak için. Böyle boş bir yerde toprağım bulunsun istemiyorum Rusya'nın ortasında. Abi Çin'le de savaşacağız Allah aşkına. Bu en zor serimiz olacak arkadaşlar. Ama Bulgaristan'da Türklerin yaşadığı şu iki toprak da var. Yunanistan'da da burada Türkler yaşıyor. Ay bakın mutluluk %22. Şimdi ilk olarak KKTC'yi aldık. Şimdi sırada Azerbaycan. Hayır kardeşim. Bak kardeşim. Kardeşim sen hayır. Abi ne yapıyorsun sen ya? Benimle Türkiye ile eksi 30 ilişki ne? Üzgünüm. Dur ya. Reddetti tabii ki de. Bu sayede savaş sebebimiz var arkadaşlar. Öncelikle gidelim şu Ermeni'ye altın verelim biraz. Karşında askeri erişim ver bana Ermeni. Verdi. Bu kadar. Bu tekrarlanıyor değil mi ekip? Ekip. Yuh Azerbaycan. Şuraya saldırsana. Abi oyun sırayı bana versin. Helalsin oyun. Oha Azerbaycan. Sen gel şimdi. Sen şuraya çekil. Şuraya 3200 gitsin. Ya da dur ya. 3900 gitsin. Buraya 3900 gitsin. Tamam bitti Azerbaycan ya. Abi şuna bak. Azerbaycan'ı yenemiyorum.
Tamam, bitti artık. Tabii Türkiye'den sonra en güçlü Türk devleti tabii ki de Azerbaycan. Oh, tamam, en azından bütün topraklarını alabiliyorum. Şu Ermenistan'a bir Türk nüfusu ekleyelim. Artık Ermenistan'da Türk nüfusu var arkadaşlar. Ama her seferinde Ermenistan'dan askeri erişim almamak için İran'a da saldırmamız lazım. Burada en zor savaş ilk olarak Çin, sonra Rusya, sonra da İran olacak arkadaşlar. İsimler mi kaymış? Yok. Abi ben çok hızlı girmek istiyorum da biraz bekleyelim. Happiness %41. Vergi alsam ne kadar oluyor? 16.000, 3000 arttırıyor geliri. Güzel ya, %45'e kadar çıkarttık mutluluğumuzu. İsyan da çıkartmıyorlar Allah'tan. Zaten isyan riski düşmüş arkadaşlar. Ama şimdi bu olmadı kardeşim. Baksanıza abi şunlara. Bu ne? Aa, Sovyet Rusya'yı kurmuşlar. Sovyet Rusya isyana çıkmış. Ve ilk defa Çin'le Rusya savaşta değil. Rusya bu savaşı alacak gibi duruyor. Ama Sovyet Rusya. Ya bunun ismi niye Sovyet ya? Sovyet Rusya. Bu kadar. Sovyet mi? Abi ben bunu nasıl başarıyorum ya? Sovyet. Heh, tamam. Rusya. Tamam oldu. Bakın çok daha güzel değil mi arkadaşlar Türkçe olmuş. Ya abi şu dünyada komünist. Ha, Amerika komünist olunca Sovyet Rusya isyanı çıkıyor. Ha, şimdi anladım la. Neyse hemen teknoloji yatırımlarımıza başlayalım. Bunlar işimize yarayacak arkadaşlar gelir olarak. Ama şu harita modları burada. Komünist Amerika bizden öndeymiş arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Dünyadaki en güçlü devlet Türkiye'dir.
Bakın oradan altta bir milliyetçi Türkiye'nin yükselişi var arkadaşlar. İzleyin onu. Solda milliyetçi Türkiye. Amerika'da mı teknoloji yatırımı yapıyor ya? Biz niye yetişemiyoruz bu adamlara? Abi yok, yetişemiyor. Aha tam yetiştik, geçtik hatta. Ne diyor? Halkımız mutlu, ideolojimiz sonunda benimsendi. Turan'ı kurmak için ortam müsait. Abi %0.80 görelim ya. Abi hayır, 81 oldu. Neyse. 14 olsun bu. Hatta 19 olsun araştırma. What? Ben nasıl bir dağılım yapmışım? Ya bir tane kolonizasyon ücretine vereceğim. Arkadaşlar bir de ben bir şey keşfettim. Bütün dünyayı fethedince arkadaşlar teknolojiniz ve ekonominiz çok hızlı gelişiyormuş. Neyse, İran'a biraz zorlu bir savaş olacak. Adamın 265 bin ekonomisi var. Acaba önce diğer Türk devletlerini mi alsam? Türkmenistan'ı alayım ya önce. İran'a 5 bir yandan girelim. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 yandan İran'a gireceğiz arkadaşlar. Şimdi istihdam edilebilir nüfusu açalım. Ankara. Abi ekonomi umurumda değil. Bas orduyu gitsin. Aa, para yok. Para ne ara bitti ya? Da ya loy loy. Ya şu Ermenistan'la ilişki geliştireceğim aklımın ucundan bile geçmezdi ya. Artık ver. Ya oğlum illa sana para mı göndereceğim Ermeni? Adam illa para göndertecek ya. Neyse biz ordu basmaya devam edelim. İran savaşı birazcık zor olacak. Ya önce İran'a gireceğim arkadaşlar. Kabul etti. Bakmıyorum bile. Bakayım, kabul etmiş.
Sırası var. Son olarak şu Fethiye'den de bir ordu basayım. Abi 100.000 ordunu ne bastık neredeyse ya. Abi şuradan 4000 çıkar mı? 6000 çıkıyor. 3950 yapabilir miyim? Tam 100.000 yapmak istiyorum. Vallahi oldu. Vallahi tam 100.000 yaptım arkadaşlar. Aa, nasıl başardım? 1, 2, 3 4, 5, 6. Hayır ya, 100.000 6'ya bölünmüyor. 120.000 yapmam lazım. Ama neyse ya. Nahçıvan'da bir vasal bırakıyorum şimdilik. Azerbaycan'ın Nahçıvan'da bırakayım. Şöyle. Başkenti Nahçıvan olsun. Böylece 5 sınırdan saldırırım. Ha, bir de hepsini 20.000 göndereceğiz şimdi. Ya. Abi gönder askeri. İran'la oldu ilişki geliştirmişsin. Oğlum Bakü'de de iyi nüfus varmış be. Para yok. Gelire bakın. Aa, eksiye düştük. Abi artıya çıkmam lazım. Biraz tahris edeyim. Oh tamam, artıya çıktık. Aha, gelir yükselip duruyor. Oh tamam ya. Ordular yerleşti. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Bismillah. İnşallah. Ya ne ara 300.000 ekonomi yaptın İran? Ne ara? Ne ara ya? Ne ara ya? Adam geldi yetişti bana ya. 120 bin, 240 bin. Abi daha demin 260 bindi. 40 bin ekonomiyi ne ara yaptın? Gerçisi var. Abi şu savaşı yenemezsek İran'ın 300 bin ekonomi yapması yüzünden çok kısa bir sürede. Abi şu 6000 orduyu şuraya gönderdi.
Tamam bitti ya İran. Şu orduyu böl. Bunu tamamen buraya gönder. Seni de şuraya gönder. Ama ah neyse iyi ki öyle yapmışım arkadaşlar. İran bit artık bit. Ya bak illa diyorsun ki şöyle bir ordu topla. Topla orduyu şuradan. Gönder Hazar Denizi'ne. İlla diyorsun ki bana bunu yap. Demesinin bir sebebi varmış. Demesinin bir sebebi varmış arkadaşlar. Adam girdi topraklara. Oranın orada sınırı mı var ya? Geri çekil ya biraz bir tur. Bir tur geri çekileceğim. Adam arkamdan girdi saldırıyor ya. Abi görebiliyor musun? Adam arkamdan girdi saldırıyor. Sen de şuraya git. Heh tamam kurtardık. Abi bütün ordu eridi. Şu gelere bak. Öyle bir yükseldi ki şimdi. Abi biz barışsam mı ya? Sen şuraları ver bana. Çekil git. İşte şimdi bittin İran. Şimdi bittin İran. Benim toprağıma girmeyecektin. Benim toprağıma girmeyecektin İran. Beni en sinirlendiren şeyi yaptın. Ben nerede bin ordu bastım ya? Beni en sinirlendirecek şeyi yaptın. Şimdi geçeceğim. En arkamdan çıkartma atacağım. Bakü'den bir destek oraya. Beni delirtecek bir şey yaptın İran. Bunun sonucu da senin için hiç iyi olmayacak. Şimdi neresi gerekiyordu Turan için? Böyle. Tahran'da dahil. Şunu da destek gönder. Abo.
Şurada da bir kaydırma yapalım. Şunu şöyle 3'e bölelim. Her yerinden gireceğim sana. <laughs> Neden? Neden İran? Neden? Abi daha bir İran'ı yenemiyoruz arkadaşlar ya. Abi adam da geliyor benim toprağıma giriyor adam ya. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Bak. Geldi işgal ettiğim toprağa geliyor. Anlamadım gitti. Biz ne kadar güçsüzmüşüz ya. Ama neyse adamın ekonomisini çürüttük arkadaşlar. Ama yuh be. Ya adam 5000 ordu getiriyor ya. Yeter lan. <laughs> Ya Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Para yok elimde, para. İran. Ben sana ne dedim? Benim top. Bittin İran. Bittin, an itibariyle bittin. An itibariyle dünyadan silindin İran. Yani toprak kaybetme olarak. Oğlum senin ekonomini ben çürüttüm. Daha bana bir şey yapamazsın burada. Ordu çıkartsam bir işine yaramaz. Bittin İran. Ya adamda hala bir ordu var. Bir ordu var hala. Yenemiyorum adamı ya. Bak abi. Allah aşkına. Ya. Gir oraya gir. Allah'tan ordu basmak çok para götürmüyor. <laughs> Ya yeter yeter ya, girme artık benim toprağıma, girme ya. Yeter ya, bıktım ya. Girme benim toprağıma. Allah'ım. Lan o toprak nasıl gitti? O toprağa saldırmadılar ki. O toprak nasıl gitti arkadaşlar? Benim burada niye ordum var ya? Ya ben burada basmışım o orduyu. Ya ben orduyu dağıtacağım diye askeri almam yok ya. Parayı harcadık yanlışlıkla ya. Bas gitsin, ne kadar basabiliyorsan bas. Hareket puanı bitti. Giremeyeceksin ya. 2 yıldır savaştayız neredeyse seninle. Benim toprağıma giremeyeceksin. Yok öyle bir dünya. <laughs> Girme artık ya. Girme toprağıma. Ya AI'ın yaptığı savaşlar gibi ya. Ya git artık İran. Git artık İran. Ya şuna bak, ilin nüfusu kalmadı arkadaşlar. Şuradan o 3000 ordu çıkıyor. Arkadan basmak lazım demek ki. Hareket puanı yok. O kadar. Benim hareket puanım bu kadar az mı ya? Abi bir İran'ı yenemiyoruz bak. Bir İran'ı yenemiyoruz.
Beyaz barış yapmalısın bence.
Ben bu adamı yenmeden, bu adamdan toprak almadan bu savaşı bırakmam.
O zaman ilgi çekmesi için burada kaydet.
Hayır ya.
Beyaz barış.
Şöyle. Ya kabul et be. Kabul et artık illerini. Vallahi etti. Bak ben sana dedim top. <laughs> Ya şurayı almam lazımdı.
Nereye?
Yine Ermenistan'dan askeri erişim almam gerekiyor.
Ha, Ermenistan aldın direkt ya. Neye uğraşıyorsun Allah aşkına?
Ermenistan alıp vasal yapacağım.
Ermenistan'ı niye vasal yapıyorsun lan?
Çünkü sadece Turan için gereken topraklar alacağım bu seride.
Turan için gereken topraklar.
Daha Ermenistan yok.
Dur dur. Dur. Zengezur'u vasal bırak.
Nereye? Nereye? Bence Ermenistan'ı asla sattıktan sonra bu bölüm burada bitmeli. Abi çok kötü oynadım ya. Paslanmışım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ermenistan'ı vasal bırakıyorum. Çok çetin bir savaş yaptık. Ya benim neyse. Çok çetin bir savaş yaptık Ermenistan'la. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videonun neredeyse tamamı İran Savaşı'yla geçti ama o zaman
Bye. Bye bye.
görüşürüz ve bay bay.